Koskoca bir yıl daha geçti. Dönüp baktığımda diyorum ki, evet, bir yıl daha geçti. Bugün benim doğum günüm. Aslında bugün değil. Bu videoyu doğum günümde yayınlamam için kaydı doğum günümden önce almam gerekiyordu. Yani sizin izlediğiniz gün doğum günüm olduğuna yemin edebilirim. Hatta bundan tam bir yıl önce yine bugün benim doğum günümdü. Geçen yıl doğum günümde kendime bir söz verdim. Eğer bir gün diktatör olursam bu doğum günü dahil tüm doğum günlerinde yeni düzenleme yapacağım. Tek tip pasta uygulamasına geçeceğim. Mesela sadece çikolatalı pasta ama üstünde şekil şukul olmayacak. Tıpkı benim gibi. İyi şeyler birdenbire olur. Benim doğum tarihim belli. Peki ya birdenbire olan bir şeye hazırlıksız yakalanırsın?
Öyle mi yapacağız? Hı?
Olur, sen nasıl istersen.
Olur mu lan?
Duyduk mu lan? Harbi.
Taşımadı sizi ya. Şu an kaç yaşındayım? 23, 24, belki 25. Bu konuda birçok fikir var. Hangi yaşımdan gün aldım, hangi yaşımı tamamladım. İnsanlar bu konuları tartışarak ölüp gidiyorlar. Ve öldüklerinde yaşlarında herkes hemfikir oluyor. Biten yaşımdan öğrendiğim bir şey varsa, hayat sizi sarstığında aynen şöyle deyin. Ben böyle sıçtığımı hatırlamıyorum.
Yok oğlum, koltuktan geliyor.
Hayır.
Deprem oldu değil mi?
Ay, başım döndü zannettim biliyor musun?
O oluyor oluyor.
Ha, deprem oldu.
Vallahi şu an sağlam sallıyor.
Ya Özgür.
Ne?
Başım dönüyor zannettim ya.
Buradan çok sallanıyor böyle bir.
O tık onun sesi miydi acaba?
Yok canım, normal.
Çok sağlam salladı ya.
Değil mi?
Canlı yayında depreme yakalandık sevgili seyirciler. Çok sağlam salladı. Ben böyle sıçtım. <laughs> Ben böyle sıçtım.
Bugün geriye kalan hayatımın ilk günü. Ama dün de öyleydi ve yarın da öyle olacak. Demek ki hayatımız bir gün bitecek. O zaman geriye kalan günlerimizi eğlenerek mi geçirmeliyiz? Lisede belki ama sonrası için biraz zor olabilir. Özellikle askerlik, SGK prim borcu gibi sorunlar varken. Hayatımda bir yılı daha geride bıraktım. Daha önce de çeşitli şekillerde hayatımda bir yılı geride bırakmıştım ama bu sefer farklı bir bırakış oldu. Hayatımda bu sene çok şey değişti. Örneğin bir YouTube kanalı açtım ve bu kanalı kapatmadım. Bu benim için çok önemli bir başarı. Yeni yaşım bana çok şey kattı ama ben ona ne kattım? Henüz hiçbir şey.
Oturuyor, sallıyor. Oturduğu yerden atıyor. Yani prodüksiyonu bile yok diyenler oluyor. <laughs> Ama size prodüksiyon.